Serbest düşme. Serbest düşme ne demek? Serbest düşme, ilk hızı olmayan, yani belirli bir yükseklikten serbest olarak bırakılan, ilk hız verilmeden bırakılan bir cismin yerçekimi etkisinde kalarak izlediği yörüngeye denir. Düşme hareketine denir. Yani burada şekilde görüldüğü gibi bir çocuk var, elindeki topu bırakıyor ve yerçekimi etkisi sebebiyle her saniye cismimizin hızı on metre bölü saniye hızlanıyor. Yani yakında yandaki şekilde görüyoruz. Her saniyede on metre hızlanan topun hareketi dikey doğrultudaki gibidir. Aldığı yolu bulmak istediğimiz zaman da cisim H eşittir bir bölü iki G T kare formülünden aldığı yolu bulabiliriz. Serbest düşmeye uğrayan cismin T saniyede aldığı yolu bu şekilde bulabiliriz. Yani şöyle diyebiliriz. Birinci saniyede cisim beş metre yol alacak. İkinci saniyede cisim on beş metre yol alacak. Üçüncü saniyede cisim yirmi beş metre yol alacak. Yani bunu beş, on beş, yirmi beş şeklinde ifade edebiliriz. Şöyle de diyebiliriz. sıfır ile bir saniye arasında aldığı yol beş metre. sıfır ile iki saniye arasında aldığı yol toplam yirmi metre. sıfır ile üç saniye arasında aldığı yol kırk beş metredir. Şimdi cisimlerimize, e, uygulanan, kütlelere uygulanan yerçekimi ivmesini şöyle bir örnekle bahsedebiliriz. Bir fille küçük bir çocuğa yerçekimi aynı şekilde etki etmektedir. Yani file etki eden yerçekimi de on metre bölü saniye karedir. Herhangi küçük bir çocuğa da etki eden yerçekimi ivmesi gene on metre bölü saniye karedir. Yani ikisi de aynı zamanda düşecekler ve düştükleri anda da hızları da eşit olacaktır.